Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hareket ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz. Aralıkları birer birimle gösterilen çizgi üzerinde üç konumundan harekete başlayan Cem önce eksi ikiye, şurası eksi iki, şu şekilde gösterelim. Ardından bire gidiyor. Eksi ikiye geldikten sonra yön değiştirerek bir konumuna gelmiş. Cem'in toplam yer değiştirmesi kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar bu soruda eğer alınan yolu sormuş olsaydı yol eşittir. Burada yörüngesini hesaplamamız gerekecekti. Şimdi üçten eksi ikiye geldiğinden dolayı aradaki mesafe beş birim olur. Artı geriye dönüp eksi ikiden de bire geldiğinden dolayı şuradaki mesafede üç birim olur. Bu durumda aldığı yol sekiz metredir. Fakat bize burada yer değiştirmesini sormuş. Şimdi yer değiştirmeyi sorduğu için bizim şu şekilde yapmamız gerekiyor. İlk konum ile son konum arasındaki yönlü uzaklığı hesaplamamız gerekiyor. Bu durumda yer değiştirmemiz delta x ile gösterilir. Şimdi son konumumuz bir, ilk konumumuz da üç olduğundan dolayı bir eksi üçten eksi iki metre yer değiştirmiş olur. Biz yer değiştirmeyi hesaplarken son konumdan ilk konumu vektör olarak çıkarıyoruz. Bu durumda sorumuzun cevabı eksi iki yani B şıkkı olmuş olur. İkinci sorumuz, bir cismin hareketi şekilde gösterilmiştir. Hemen şekli inceleyelim. Önce güneye doğru üç metre yer değiştirmiş. Daha sonra sağa doğru doğu yönünde dört metre hareket etmiş. Şimdi burası o zaman bizim ilk konumumuz olmuş olur. Burası bizim son konumumuz olmuş olur. Cismin aldığı yol ve yer değiştirmenin büyüklüğü hangisine doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar biz alınan yolu hesaplarken e, cismin hareketi sırasında izlediği yolu topluyoruz. Bu durumda alınan yol eşittir üç metre hareket etmiş. Daha sonra sağa doğru yönelerek dört metre daha yer değiştirmiş. Bu durumda alınan yolumuz yedi metre olmuş olur. Şunları hemen eliyorum. Şimdi yer değiştirme ise arkadaşlar son konum ile ilk konum arasındaki uzaklıktır. Bu durumda ilk konumdan son konuma çizmiş olduğum şu çizginin uzunluğu bana yer değiştirmeye verecektir. Burada dik üçgen bağıntısından arkadaşlar delta x eşittir üçün karesi dokuz artı dördün karesi on altı, karekökünü alacak olursam yirmi beş. Buradan delta x eşittir beş metre bulmuş olurum. Bu, bu durumda sorumuzun cevabı Denizli şıkkı olmuş olur. Üçüncü sorumuz, hız, hız ve sürat kavramları ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş.
Şimdi arkadaşlar hemen bilgimizi tekrar edecek olursak hız vektörel büyüklüktür. Ve hızı biz bulurken yer değiştirmeyi geçen zamana bölerek hesaplıyoruz. Böyle geçen zaman. Bu durumda hızı V ile gösterecek olursak delta x bölü delta t. Yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Hız da vektörel büyüklüktür. Sürat ise arkadaşlar hareketin, hareketlinin izlediği yolun zamana bölümüyle bulunur. Bu durumda sürat skaler büyüklüktür. Hız ise vektörel büyüklüktür. Şimdi bilgilerimizi okuyalım. Arabaların gösterge panelinde hız değil sürat gösterilir. Şimdi otomobil hareket halindeyken o panelin göstermiş olduğu değer o anki arabamızın süratini gösterir. Bu doğru arkadaşlar. Sürat için alınan yol, hız için yer değiştirme vektörü kullanılır. Evet, hız için yer değiştirme, sürat için ise alınan yol kullanılır. Bu da doğru arkadaşlar. Sürat skaler büyüklüktür. Evet, sürat skalerdir. Hız ise vektörel büyüklüktür. Bu da doğru. Bu durumda sorumuzun cevabı E şıkkı olmuş olur. Evet, şöyle biraz. Evet, bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Şekilde altı metre çapındaki çembersel pist üzerinde hareket eden cismin hareketi gösteriliyor. Cismin hareketi üç saniye. Hemen T'yi üç saniye olarak yazalım. Sürüyorsa ortalama hızının büyüklüğü ve sürat aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar önce sürati hesaplayalım. Sürat eşittir yol bölü zaman. Şimdi hareketlimiz şu çemberin arkadaşlar yarısını almaktadır. Bu durumda çemberimizin yarısını hesaplamamız gerekiyor. Bu durumda çevremiz iki pi r'den yarısı olduğundan dolayı ikiye bölüyorum. Bu durumda alınan yol pi r olur arkadaşlar. Burada pi r'yi hesaplayalım. Pi üç yarıçapını da burada bize çapını altı olarak verdiğinden dolayı yarıçapı üçtür. Yerine yazacak olursak alınan yol dokuz metre olarak buluruz. Süratini hesaplayalım. Sürat eşittir. Yol dokuz metre böyle geçen zamanda üç olarak verilmiş. Bu durumda süratimiz üç metre bölü saniye bulmuş oluruz. üç olmalarını hemen üzerine çiziyorum. Şimdi hızı hesaplayalım arkadaşlar. Hız eşittir yer değiştirme bölü geçen zaman. Burada yer değiştirme cismimiz şu K noktasından L noktasına gelmiş olsun. Dolayısıyla ilk ve son noktayı birleştiren bizim vektör uzunluğumuz bu olacağından dolayı burada yer değiştirmemiz altı metre olur. Bu durumda yer değiştirmeyi altı, geçen zaman da üç yazacak olursam hızımız iki metre bölü saniye olmuş olur. Bu durumda sorumuzun cevabı iki ve üç, yani C şıkkı olmuş olur.
Evet, sıradaki sorumuz beşinci sorumuz. Doğrusal yolda elli metre bölü saniye hızla on saniye, otuz metre bölü saniye hızla otuz saniye yön değiştirmeden hareket eden bir cismin ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? Şimdi sürat eşittir yol bölü zaman. Şimdi yolumuz şöyle olsun arkadaşlar. Aracımız önce şöyle bir cisim olsun. Hızımız elli metre bölü saniye ve on saniye boyunca hareket etmiş. Daha sonra ikinci bölgede ise hızını otuz metre bölü saniye düşürmüş ve otuz saniye daha hareket etmiş. Bu durumda alınan yolu hesaplamak için şuraya x bir, burada x iki yolları diyelim. Şimdi biz e, formülümüz x eşittir v çarpı t, yani yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısıyla hesaplıyoruz. Burada hemen birinci zamanda aldığı yolu hesaplayalım. Hızımız elli. Zamanımız on olduğundan dolayı cevabımız beş yüz olur. İkincisinde ise hızımız otuz. Zaman da otuz. Bu durumda alınan yol dokuz yüz metre olur. Bu durumda alınan yol beş yüz artı dokuz yüzden bin dört yüz yapar. bin dört yüz bölü zaman ise şimdi on saniye ve otuz saniye olarak hareket etmiş. Bu durumdaki toplam süremiz kırk saniye olur. yüz kırkı da dörde bölecek olursam sorumuzun cevabı otuz beş metre bölü saniye olmuş olur. Cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet, sıradaki sorumuz. Ankara'dan Eskişehir'e giden bir araç yolun ilk yarısını trafik sebebiyle altmış kilometre bölü saat süratle gittikten sonra kalan yarısını doksan kilometre bölü saat süratle giderek tamamlıyorsa aracın ortalama sürati kaç kilometre bölü saattir? Şimdi arkadaşlar şurası Ankara, şurası da Eskişehir. Yolu tam ortadan ikiye ayırıyorum. Şimdi burası X yolu olmuş olsun, burası X yolu olmuş olsun. Şimdi aracın yolun ilk yarısını aracımız altmış kilometre bölü saat hızla almış. İkinci bölgede ise, yani ikinci yarısında ise doksan kilometre bölü saat hızla almış. Şimdi bize x eşittir v çarpı t bağıntısını kullanacak olursam, şimdi burada yollar aynı. Bu durumda hız burada doksan kilometre olduğuna göre zaman azalacaktır. Şimdi buradan yani eşitlik yazacak olursam arkadaşlar, yani doksan çarpı t bir eşittir doksan çarpı t ikiden gerekli işlemleri yaparsam arkadaşlar, bu durumda şöyle sadeleştirirsem iki t eşittir üç t iki olmuş olur. Eğer t bire ben üç t dersem t ikide iki t değerini verebilirim. Bu durumda altmış kilometre bölü saat hızla yol alan aracımız ilk bölgeyi üç T sürede almış olur. İkinci bölge ise iki T sürede almış olur arkadaşlar. Zaten altmış çarpı üç yüz seksen, doksan çarpı iki yüz seksen. O da bize alınan mesafeyi vermiş olur. Şimdi burada arkadaşlar hemen x'i yazalım şöyle. X eşittir V çarpı T'den V altmış. Zamanımızda üç T olarak bulduk. Bu durumda x eşittir yüz seksen T bulmuş olduk. Şimdi bize aracın ortalama süratini soruyor. Şimdi sürat eşittir arkadaşlar yol bölü zaman. Şimdi bizim alınan yolumuz iki x'tir. Zaman ise arkadaşlar üç T artı iki T'den beş T bulmuş oluruz. Şimdi burada x bölü t değeri var arkadaşlar. İşte burada x bölü t'yi yalnız bırakıp burada yerine yazmamız gerekiyor. Bu durumda sürat eşittir iki bölü beş çarpı buradan da x bölü t'yi yalnız bırakırsam yüz seksen bulmuş olurum. Buraya yüz seksen yazacak olursam sürat eşittir yüz seksen bölü beş otuz altı çarpı ikiden de yetmiş iki kilometre bölü saat bulmuş olurum. Sorumuzun cevabı B şıkkı olmuş olur. Evet, bu sayfada da arkadaşlar konum zaman grafiği ile ilgili sorularımız var. Şekilde K L M cisimlerinin konum zaman grafiği veriliyor. Arkadaşlar şimdi düzgün doğrusal harekette konum zaman grafiği verildiği zaman biz konum zaman grafiğinde eğim, yani eğim dediğimiz zaman arkadaşlar şu karşı kenarı komşu kenara böldüğümüz zaman hızı buluruz. Yani V eşittir karşı bölü komşudan X K bölü T K'dan hareketlimizin hızını bulabiliriz. Yani kısacası konum zaman grafiğinde doğrunun yatay yaptığı açının tanjantı bize hızı verecektir. Şimdi burada cisimlerin hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişkiyi vermiş. Şimdi arkadaşlar K cismimiz t eşittir sıfır anında harekete başlayarak mesela t süre sonra x konumuna gelmiş olsun. Bu durumda K'nın hızı V K eşittir. İşte aldığı yol X K bölü T'den hesaplayabiliriz. Aynı şekilde L'yi de hesapladığımız zaman onun hızına da V L diyelim. Dikkat edersek o daha az bir yol almış arkadaşlar. Ona da X L bölü T diyebiliriz aynı sürede. V M'yi hesaplarken arkadaşlar yine şimdi şuradaki alfa açılar eşit olduğundan dolayı şimdi L'nin aldığı yola ben X dersem bu durumda M'nin de aynı sürede aldığı yol eksi X olmuş olur arkadaşlar. Bu durumda o da X M bölü T'den hesaplayabiliriz.
Burada K'nın yatayla yaptığı açı daha büyük olduğundan dolayı otomatikman K'nın hızı da büyük olacaktır. Bu durumda V K büyüktür V L eşittir V M olacaktır. Yani L ve M'nin yatayla yaptığı açılar birbirine eşit olduğundan dolayı L ve M'nin hızlarının büyüklükleri birbirine eşit olacaktır. Fakat burada L pozitif yönde yer değiştirirken M ise negatif yönde yer değiştirmektedir. Bu durumda sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. Ve sekizinci sorumuz. Yine konum zaman grafiği verilmiş. Doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Şöyle üzerinden geçecek olursam bu şekilde grafik verilmiş. Hangileri doğrudur? sıfır T aralığında araç yön değiştirmiştir. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi şu bizim doğrusal yolumuz. Yani düşey olarak düşünün. Aracımız nerede? Eksi iki x'te. Şurası da sıfır noktası. Şurası eksi iki x noktası. Şurası da x noktası. Şurası da dört x noktası. Şimdi aracımız t eşittir sıfır anında aracımız burada bulunuyor arkadaşlar. T saniye sonra aracımız x konumuna gelmiş. Yani şuraya gelmiş. Yani dolayısıyla sıfır T aralığında aracımız yön değiştirmemiştir arkadaşlar. Aksine aracımız eksi iki x konumundan artı x konumuna geldiğinden dolayı pozitif yönde yer değiştirmiştir. Bu yanlış arkadaşlar. Hemen ikinciye bakalım. T iki T aralığında araç durgundur. Şimdi aracımız T anında X konumunda bulunuyor. Yani bu şurada bulunuyor. iki T anında yine X konumunda bulunuyor. Yani burada bir yer değiştirme yok. Bu durumda aracımız durgundur. Bu doğru olmuş olur. Üçüncü sıfır T aralığındaki sürati ile iki T üç T aralığındaki sürati ne eşittir demiş. Hemen burada hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi birinci yani sıfır T aralığındaki süratine V bir diyelim. Şimdi alınan yol eksi iki x'ten x'e geldiği için şuradaki mesafemiz arkadaşlar üç x olur. üç x bölü geçen zamanda t'dir. Hemen V ikiyi hesaplayalım. Şimdi iki T üç T aralığı şurası arkadaşlar. Şimdi aracımız x konumundaydı. X konumunda nereye gelmiş? dört x konumuna gelmiş. Bu durumda aracımızın yer değiştirmesi üç x olacaktır arkadaşlar. Yani dört x eksi x'ten yer değiştirme üç x olur. Geçen zamanda zaman burada iki t eksi yani iki t ile üç t aralığında t süresi var. Bu durumda V iki hızımız da üç x bölü t olacaktır. Aynı değeri bulduğumuzdan dolayı süratleri de eşittir diyoruz. Bu durumda cevabımız iki ve üç olmuş olur. Evet, dokuzuncu sorumuz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir arkadaşlar. Buna göre aracın sürati kaç metre bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar sürati biz bulurken Alınan yolu geçen zamana bölüyoruz. Bölüyoruz. Şimdi burada aracımız t eşittir sıfır anında eksi on iki konumunda. üç saniye ise üç saniye sonra ise on sekizinci konuma gelmiş. Bu durumda alınan yol arkadaşlar sürat eşittir diyelim. Şimdi önce eksi on ikiden sıfıra geldiği zaman on iki metre yer değiştirmiş olur. Sonra sıfırdan da on sekize geldiği için on sekiz metre yer değiştirmiş olur. Bu durumda geçen zamanımız üç olacağından dolayı süratimiz eşittir otuz bölü üçten cevabımız on metre bölü saniye olacaktır. Cevabımız A olur. Evet. onuncu sorumuz. Konum zaman grafiği şekilde verilen aracın bir iki üç aralığındaki hız büyüklükleri sırasıyla V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki nasıldır demiş. Hemen V biri bulalım arkadaşlar. Önce formülümüzü yazalım. V bir eşittir. Son konumdan ilk konumu çıkarıp geçen zamana bölüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim aracımız T eşittir sıfır anında sıfır konumunda, T anında ise iki x konumunda. Durumda, bu durumda yer değiştirme iki x olmuş olur. Bölü geçen zamanımızda T'dir. iki x bölü T olmuş olur. Şimdi V ikiyi hesaplayalım. Şimdi aracımız T anında iki x konumunda, iki T anında ise x konumuna gelmiş. Yani son konumumuz x, ilk konumumuz da iki x'tir. Geçen zamanımız yine t'dir. Bu durumda eksi x bölü t olmuş olur. Şimdi ben x bölü t'ye v değerini verecek olursam buradaki hızımız iki v olsun. Buradaki hızımız da eksi v olmuş olur. Üçüncüyü bulalım şimdi arkadaşlar. Şimdi yine üç T anında eksi x konumuna gelmiş. Hemen şurada eksi x yazıyorum. Eksi. Şu eksi işaretini yazdım. İlk konumuz ise iki T anında x'teymiş. Böyle geçen zamanımız yine t arkadaşlar. Bu durumda eksi iki x bölü t olur. Bu durumda üçüncü bölgedeki hızımız da eksi iki v olmuş olur. Buradaki arkadaşlar eksi işaretleri sadece yönünü gösteriyor. Yani aracımız T anından itibaren yön değiştirmiştir. Yani önce pozitif yönde hareket etmiştir. Daha sonra burada yön değiştirerek eksi konumuna, eksi x konumuna gelmiştir. Bu durumda sorumuzun cevabı V bir eşittir V üç. Bakıyorum şıklarda. Evet. C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yani V bir eşittir V üç büyüktür V iki olmuş olur. Evet, on birinci sorumuz. K ve L cisimlerinin konum zaman grafiği şekildeki, şekildeki gibidir. Hangileri doğrudur? Şimdi birinci cisimler aynı yönde hareket etmektedir. Bakalım hemen. Şimdi K aracımız arkadaşlar T eşittir sıfır anında X konumunda bulunuyor. L ise sıfırıncı konumda bulunuyor.
Şimdi t saniye sonra K cismi x'ten sıfır konumuna gelmiş. Yani eksi yönde yer değiştirmiş. Şimdi L'ye baktığımız zaman L'de sıfırdan şuraya eksi x diyecek olursam o da eksi x konumuna gelmiş oldu. Bu durumda araçlar yani eksi yönde yer değiştirdiklerinden dolayı e, hareket yönleri aynıdır. Yani bir doğru olmuş olur arkadaşlar. Şimdi cisimlerin hızları eşittir demiş. Şimdi şuradaki alfa açılarına baktığım zaman dolayısıyla aynı sürede aynı yolları aldıklarından dolayı V eşittir x bölü t'den hızlarımız eşit olacaktır. Fakat burada negatif yönde yer değiştirdiklerinden dolayı hızımız eksi v olacaktır. Bu durumda hareket yönleri de aynı olduğundan dolayı cisimlerin de hızları eşittir arkadaşlar. İkinci öncülümüz de doğru. Şimdi ben bunların hız zaman grafiğini çizecek olursam arkadaşlar şu şekilde çizebilirim. Şöyle hız diyelim şuraya. Buraya da zaman diyorum. Şimdi şuradaki eğim hızı vereceğinden dolayı birincinin ve ikincinin şuradaki yaptığı açılar eşit olduğundan dolayı zaten hızlar eşit olduğunu söylemiştik. Bu durumda K'nın hızı şu şekilde olacaktır. Yine alfa açıları eşit olduğundan dolayı L'nin hızı da tam o çizginin üzerinde olacaktır arkadaşlar. Onu da maviyle gösterelim. Yani V K ve V ile eşit olacaktır. Bu durumda şurası T anında olacağından dolayı T anında K cismi durmuştur demiş. Hayır. T anında K ve L'nin hızları V'dir arkadaşlar. Ve eksi yönde yer değiştirmektedirler. Bu durumda üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki olmuş olur. Hemen diğer sorumuza geçelim. Doğrusal yolda hareket eden X ve Y araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Hemen üzerlerinden geçiyorum şöyle. Şimdi X aracı yavaşlamaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar X aracı üç x'ten X konumuna gelmiş. Yani yer değiştirmesi iki x kadardır. Bölü. Geçen zamanımız ise iki t'dir. Bu x'in hızı olmuş olur arkadaşlar. Bu durumda iki x bölü t'den v olmuş olsun. Ve bunun hız zaman grafiğini çizdiğim zaman arkadaşlar şu şekilde çizdiğim zaman bu durumda x'in hızı arkadaşlar eksi yönde olacaktır. Ve şu şekilde olmuş olur. Bu x'in hızı. Yani x aracı yavaşlamaktadır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Zaten eğim sabit olacağından dolayı bizim x'in hızı sabittir. Bu durumda bu yanlış olmuş olur. Y aracı hızlanmaktadır. Aynı şeyi Y için yapacak olursam arkadaşlar şöyle V Y eşittir. Bu da eksi x'ten x konumuna gelmiş. Yer değiştirmesi bunda iki x olmuş olur. Bölü. O da iki t zaman geçmiş. Bu da aynı şekilde V değerini olacaktır. Şimdi burada tabi X'i negatif yönde yer değiştirdiğinden, negatif yönde yer değiştirdiğinden dolayı onun hareket yönü eksiydi. Y'nin ise pozitif arkadaşlar. Bu durumda Y'nin grafiği de, yani hız zaman grafiği de bu şekilde olacaktır. Şuraya V dersem burada V, de, V derim arkadaşlar. Şurada Y'nin hız zaman grafiği olmuş olur. Y aracı hızlanmaktadır diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Y ve X'in hızları sabittir. Araçlar iki T anında karşılaşırlar demiş arkadaşlar. Şimdi hemen şu konum zaman grafiğine bakıyorum. iki T anında Y aracımız X konumunda. Aynı şekilde arkadaşlar X aracı da iki T anında o da X konumundadır. Bu durumda araçlarımız iki T anında karşılaşmışlardır. Bu doğru olur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B olmuş olur. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.